Üçüncü tadımı Şirin Gelinin kayınvalidesi Türkan Hanım'la yapıyoruz. Buyurun.
Merhabalar.
Merhabalar. Yine çok tarzı siyah beyaza bayılırım.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzelsin maşallah.
Siz daha güzelsiniz.
Teşekkür ederim. Şimdi ayva dolması yaptı.
Evet.
Osmanlı usulü.
Evet, saray mutfağına hitap ediyor.
Bakalım. Aynen, daha önce yedin mi?
Hiç yemedim, ilk defa tadacağım.
Hadi o zaman.
Ayvası pişmiş. O kadar güzel bir pekmez tadı aldım ki pilavın üzerinde. O kadar güzel bir ceviz tadı aldım ki.
Oh.
Güzel olmuş aslanım.
İçi pişmiş.
Görüntüsü de güzel olmuş. İçi de pişmiş. Şekli de şemali de çok güzel olmuş. Şöyle bir bakayım, çiğ falan kalmasın. Emin olayım.
Hı hı.
İç harcı çok güzel olmuş.
Hı hı.
Güzel bir tabaksın. Damağıma hitap ettim. Baharat tadını aldım. Güzelsin ama diğer tabakta neler çıkacak bilemiyorum. Belki diğer tabaklar senden daha güzel olacak. Belki sen benden bir puan alacaksın.
Diyorsun.
Evet.
Peki. Böyle bir açık kapıda bıraktı.
Açık kapı bıraktım.
O sebeple haklısın.
Evet, alıştım artık yani.
Hadi o zaman 2 numaralı tabağımızı açalım.
Rahatım. Aynen. Evet, sana çok güzel yorumlar yapacağım ama diğerini geçemeyeceksin.
Hmm.
Pirincim birazcık hafif tıkır olmuş.
Hmm.
Dişlerime tıkır tıkır değdi.
E.
Diğeri kadar pekmez tadını sende alamadım.
E.
Nar ekşisi tadını alamadım.
Hmm.
Ceviz ağzıma hiç gelmedi. Neden gelmedi bilmiyorum. Çok mu az karıştırıldı, çok mu az harmanlandı, onu da bilmiyorum.
Cevizimden almadın.
Evet, alamadım. Şöyle söyleyeyim. Ayvasında da birazcık tıkırlık var. Tıkırlık derken aslanım sert.
Sert. Evet, sert.
Yani biraz demiyorum, kesmeyeceğim de.
Peki, peki.
Bunu geçemedim. Çok üzgünüm.
3 numaralı tabağımızı buyurun açtık.
Aslanım şöyle söyleyeceğim. Gelinlerin asla hakkını yemeyeceğim.
Hı hı.
Bu diğerinden biraz daha sert olmuş. Yani şundan sert olmuş aslanım.
Bundan. Daha mı sert?
Kesemedim yani.
Evet.
Benim için bir fiyasko olmuştu. Ayvası yok.
Bu?
Bunun ayvası kesiliyor.
Ha.
Çok az olmuş. Bunun kadar olmamış. Bunu hiç kesemedim.
Evet.
İki defa kesmeye çalıştım ama kesemedim.
Anladım.
Ama iç harcına bakmak istiyorum.
Bak tabii.
Cinsiyle de alakalı. Gerçekten bak birine bakıyorsun pişmiş, birine bakıyorsun pişmemiş.
Evet, olabilir yani. Evet, olabilir.
Haşladılar kızlar çünkü.
Bir yemek verdiler en azından.
Hı hı.
İç harcı pişmiş. Kıymasının lezzetini aldım. Aromasını aldım. Ceviz tadını aldım. Baharatını aldım. Güzel bir tabaksın. Sadece birazcık dış katmanların pişmemiş. O da çok değil yani. Yiyebilecek bir tabak. Ama şu bir numarada aklım kaldı.
Bir numaradan daha iyi bir tabak arıyorsun, bulamıyorsun.
Arıyorum, bulacağım.
Bulacaksın.
Evet, bulacağım.
Peki. Aç bakalım 4 numarayı.
Bunun da pirinçleri de diğerleri gibi tıkır tıkır olmuş. Yani hemen hemen birbirlerine benzeyen bir tabaklar olmuş. Bunun dış cephesini, ayvasını keserken de biraz zorlandım.
Hı hı.
Çok iyi pişmemiş yani. Dış katmanı da pişmemiş. Baharat tadını alamadım. Lezzetini alamadım. Ekşisini alamadım. Pekmez tadı hiç gelmedi ağzıma. Hiç alamadım yani. Genelde pekmez üstüne dökülmesi lazım değil mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama alamadım. Yok.
Pekmezle pişiyor evet.
Evet.
Allah Allah.
Alamadım gerçekten. Nasıl bir puanlama yapacağım? Onu da bilemiyorum yani.
Bilemiyorum. Peki.
Evet, yapacağım. Başka çarem yok yani.
Yapacağım. Başka çare yok dediğin gibi.
Evet.
Evet.
Şimdi kafamı karıştırmak istemiyorum kesinlikle.
Hadi bakalım.
5 puan geçemedi hiçbiri.
1 numaralı tabak 5 puan.
Çok üzgünüm. 3 puan.
2 numaralı tabak 3 puan.
Evet, şöyle yapayım. Sana da 4 puan veriyorum.
3 numaralı tabak 4 puan.
1 numara kalıyor. Sana da 1 numarayı veriyorum. Yapacak başka bir şeyim yok yani. Çünkü 1 kalıyor.
4 numaralı tabak 1 puan. Evet. Şöyle. 2 numaralı tabağa 3 puan verdiniz. Bakalım 3 puan finale bir gün kala hangi gelinimize gitti? Bakalım 3 puan kime gitmiş? Buyurun açtık. Işıl 3 puan aldın.
Anlayamadım nasıl pişmiş, pişmemiş ayvası.
Gelebilirsin Işıl'cığım. Burada tartışabiliriz.
Şu an ben şok geçirdim çünkü en pişmiş ayvalardan biri benimkiydi.
Belki benim tabağıma başka bir ayva gelmiş olabilir mi canım? Mesela onu çok pişirmişindir, bunu çok daha az haşlamış olabilir misin?
Olabilir.
Öyle oluyor ya genelde kayınvalidelere.
Evet, ayvamda sıkıntı var.
Kesemedim. Gerçekten kesemedim. Çok zorlandım.
Ama içi
Şöyle aslanıma bir baktım yani.
Tamam, ayvasına şu an iddia etmeyeceğim.
Evet, içinin biraz
Gerçekten de ben de keserken şey yaptım, zorlandım.
kesemedim, çok zorlandım.
O konuda hiçbir şey demeyeceğim.
Yutkunamadım.
Demek ki bu en son atıp acele ettiklerimden biri olabilir.
Hı hı. Evet. Evet.
Peki içi?
Evet. İçini de söyleyeyim mi? Şu tabak gibi pekmez tadını alamadım. Gerçekten alamadım. Ekşilik tadını böyle aroması birbirine karışınca çok güzel tatlı, ekşi, aromalı oluyor ya, yiyoruz. Çok hoş bir tat bırakıyor damağımızda.
Hı hı.
Gerçekten o lezzeti alamadım.
Yani şimdi bu tabak bir 4 aldı, bir 5 aldı.
Işıl'cığım. Doğrudur canım.
Ben pekmez alamamanızı anlamadım çünkü ben içine o pekmezin suyundan hepsine eşit eşit koydum.
Harmanlanıyor, karıştırılıyor.
Yok, harmanlanmıyor. Biz bunu kaynama suyuna koyduk.
Pirincin öyle mi? Ben zannettim pirincin içine konuluyor.
Evet, biz bunu hayır hayır hayır, kesinlikle.
Evet.
Biz bunu pekmezli suyun içine tam böyle silme gelmeyecek şekilde, çünkü tam böyle içine girerse de şey olacaktı, pirinçleri dağıtacaktı, içinden kusacaktı.
Evet. Evet. Hı hı. Dağıl. Evet. Evet.
Ben içine koydum ki alsın diye.
Evet.
Kaşıkla ilave ettim ki alsın diye.
Evet.
Demek ki buna az denk gelmiş, alamadınız, ona bir şey diyemem.
Çok gerçekten çok alamadım. Şu tabakta daha çok aldım. Gerçekten. Pekmez tadını aldım. Her şeyini aldım ya. Her şeyini, cevizin tadını aldım.
Afiyet olsun, ne diyeyim, tamam, ben artık ayvasından bir şey demeyeceğim.
Ellerinize sağlık bir tane.
Kesemedim çünkü.
Ellerinize sağlık.
Gerçekten kesemedim.
Ama şu var Işıl, mesela ben kesemediğim ayva benim ana yemeğim şu anda orada. Pirinçle ayva. Eğer ayvayı kesemediysem Işıl'cığım sertse ben çünkü o zaman ona puan veremem.
Ama bak hiç pişmemiş değil. Yumuşamış.
Ben için
Veremem.
Reyhan teyzeciğim hiç pişmemiş değil, yumuşamış.
Sertse. Sert dedi ama kesemedi.
Ama diğerlerine nazaran
kesemedim.
Hiç kesemedi.
nasıldı onu bilmiyorum.
Kesemedim.
Işıl'cığım yorumuyla 3 puan aynı değil.
Kesemedim.
Şöyle isterdim seninki bana gelmişti lokum gibiydi harikaydı.
Kesemedim.
Evet.
Dedim ya, değişebiliyor tabaklar.
Gerçekten. Ama onun içinde çiğ çıkacak bir şey olmaz. Ha çiğ de diyorsam eğer
Yok, çiğ değil.
Ben çiğ demedim ki
zaten
Yok, çiğ
Işıl'cığım.
bıçakla,
demedi.
Demedim.
Sadece pekmez aradı.
Evet işte.
bıçakla kesemedim dedi.
Biz ona pekmez ilave etmedik.
Bir de petmez arıyorsun. Burada pirince bakacaksın. Kıtır mı?
Pirince de baktım, lezzetine baktım.
Ayvayı kesemiyorsan, ayva yarı piş.
Nasıl kesemiyorsun? Pişmemiş ki pişmemiş.
Tamam bak pişmemişe niye 3 veriyorsun o zaman?
Nasıl keseyim? Aslanıma baktım, böyle şaşırdım, afalladım yani.
Canım benim bak pişmemiş diyorsam ağzımda çıkıyorsa ben ona 3 veririm.
Evet. Ama dış cephesi pişmemiş.
3 iyi bir puan.
Dış cephesi pişmemiş, içi.
Burada Işıl'ın adına konuşmuyorum. Yarın Ayşe'ye Fatma'ya da böyle vereceksin.
Evet.
Ağzımda çiğ demişsem, kıtır kıtır kesemiyorsam demişsem ben ona 3 veremem. 3 benim için çok değerli.
Ama onun pilavının hakkını yemiş oluyorum.
Ama Reyhan teyzeciğim
Pilavının
Burada ana yemek
senin için çok
hakkını yemiş oluyorum.
ayvayla pirinç.
değerli. Sen 3'le sınırlandırmışsın
Siz arıyorsunuz
Pirinç var, kıyma var.
kendini.
karabiberini.
Cevizini, petmezini bakın.
Tamam bak Türkan abla da diyor ki ayvasını öyle dedim ama
Ben bu... Ha.
Hı hı.
içine yorum yaparak 3 verdim.
Onu demek istiyorum ben.
İçini çok beğendi.
Ama burada ayva, önemli olan ayva.
Olur mu canım? İçi de önemli.
Ayva değil, önemli olan içi Reyhancığım.
Lezzeti içi veriyor sonuçta.
Ama lezzetini hepsinin de beğendi.
Şimdi dışı ne kadar yumuşak olursa olsun içi pişmemişse, içinin lezzeti yoksa o dolmaya sen güzel diyemezsin ki.
Veremez ki. Veremez lezzet.
Ama yarı pişmiş bıçak kesmiyorsa ben ona veremem.
İçinin lezzeti dışına taşıyor.
Veremem.
Düşünebiliyor musun? O aromayı alabiliyorum. Dışına taşıyor çünkü.
Bana ters.
Azıcık pişmiş olsaydı ben Işıl'ın tabağına bir beşi yapıştırırdım yani. Verirdim. Güzel bir tabak.
Kız petmez hepsinde var.
Çünkü Reyhan teyze biliyorsun pirinçlerim pişti. Bir tek o benim en son aceleye getirdiğim ayva büyük ihtimalle.
Biliyorum. Ben çok beğendim.
Çünkü en son o kalmıştı. Süremiz yetmiyordu ve ben acele onu çıkarmak zorunda kaldım.
Ben çok beğendim.
Evet, 3 numaralı tabağımızı tutalım. Bu tabağa da 4 puan verdiniz.
Evet.
Güzel bir puan.
Evet.
Bakalım bu 4 puan hangi geline gitti? Şimdi finale bir gün kala 4 puan normalde iyi puan desek de finale bir gün kala olunca o bir puanla neler uçup gidiyor biliyorsunuz.
Evet. Çok şeyler uçup gidiyor.
Peki sıkı tutalım tabağı.
Aslanımcığım. Sıkı tutuyorum.
Derin bir nefes alalım.
Evet.
Bakalım 4 puan kime gitmiş? Açtık. Ebru.
Ebru.
Gelinin sona kaldı.
Gelinime bir gitti yine.
Pişmemiş diyor, 4 veriyor.
<laughs> Afiyet olsun canım.
Teşekkür ederim Türkan ablacığım. İçini beğenmiştirsin. Ayvaya şu an
Kenarları pişmemişti bir tanem.
belki dediğim gibi bizim tenceremiz oval olduğu için belki o yukarıda kalmıştır.
Evet.
Diğerleri aşağıda kalmıştır.
Evet.
Ona bir şey diyemem.
Evet.
İçini beğendin.
Şu anda gerçekten seyirci ağlıyor.
Ben de
Kesemiyorum 3, kesemiyorum 4. O da
Reyhan
ne
diyor ki
teyze.
yapayım, 5 mi vereyim?
tencerenin içinde bir tanesi çiğ kalmış, bir tanesi pişmiş. Ben 46 yıllık evliliğim var, mutfaktayım. Bir tanesi aynı tencerede çiğ, bir tanesi pişmiş, çıkmıyor kardeşim.
Hayır, neden bu kadar sinirlendiğinizi anlam veremedim.
Niye yapıyorsunuz ama bunu?
Ezgi'ye mi gelecek bir korkunuz mu var yani?
Kardeşim bir de bak 5'te gelse.
Kötü mü yaptı? Kötü mü yaptı?
Bak canım benim o kadar adaletliyim. Ezgi'ye 5 de gelse öbürlerine yanlış puan ettiğin için benim için hiç değeri yok.
Evet. Niye yanlış puan yapayım? Benim damak tadım sizin ağzınızın içinde mi?
Hiç değeri yok. Çiğe veriyorsunuz ya.
İçinizde mi? Niye çiğneyemeyeyim?
Reyhan abla.
Takma mı benim dişlerim?
Bu ne basit bir soru ya.
Allah Allah.
Reyhan ablacığım.
Basit bir soru. Senin sorduğun soruya göre basit bir soru.
Takma mı saçlarım, takma mı dişlerim?
Bu kadar niye sinirleniyorsun?
Ya haksızlık yaptın.
Neden? Neden?
Çiğe 3, çiğe 4 verdin ya.
Haksızlık yapmadım. İnşallah gelinine bir vermişimdir de ben de rahat ederim.
Sen de adaletine bravo, alkışlıyorum.
Bu konuşmalarına rağmen.
Reyhan Hanımcığım, neyi alkışlıyorsunuz? Gerçekten gülünç olmayın.
Malumunuz tabii ki finale bir gün kala olunca stüdyomuzda biraz böyle gerginlikler oluyor. Hazır mısın?
Hazırım aslanım.
Tedirginsin çünkü gelinin sona kaldı. Bakalım bu 5 tam puan Ezgi'ye mi yoksa Şirin'e mi gitti? Bu tabağın altındaki isim Ezgi mi Şirin mi açtık? Ezgi 5 puan alırken kendi gelinin Şirin'e de 1 puan gitti.
Yapabileceğim bir şey yok. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Tebrik ederim. Yapabileceğim hiçbir şey yok. İstediğini söyleyebilirsin kızım.
Biri diyor pişmiş diyor benimkine. Sen pişmemiş diyorsun. Biz de tadabilsek de baksak pişti mi pişmedi mi?
Kesemedim kızım.
Canım seninki çiğdi baştan sona
Olmamış, kesemedim. Olamaz,
Bilmiyorum.
kadar.
olmamış, olamaz.
Olmamış.
Pirincin rengi dönmemiş, ayvanın rengi dönmemiş. Bak benim tabağıma bak bir de.
Çatal bıçak alıp bakabilirsin kızım.
Ben de gösterdim.
Kesemedim, zorlandım. İçi birazcık pişmişti, pirinçleri çiğ kalmıştı. Onun için dedim sana bir puanı sana vereceğim dedim.
Biraz ayvasında evet. Ama pirinçlerini ben suda beklettim, bayağı beklettim. Sonra zaten harçla karıştırdık. Pirinçleri pişmiş gibi gözüküyor. Tadını bilmiyorum ama.
Yediğim zaman işte tıkır tıkır ses geldi.
Yani şunu da saydırdım saydırdım. Finale bir gün kala 4'ü verdin.
Ona da saydırdım. O biraz damak tadıma hitap ettiği için onun için onu iç harcı onda da vardı ama o kadar değildi kızım.
Nasıl hitap etti? O da kıtır kıtır diyorsun. 4 veriyorsun. Buna fark var mı arasında?
Gerçekten senin tabağın kadar değildi.
Fark var mı arasında?
Baksana bir içlerine bir baksana kızım.
Tamam, bu yarın final biliyorsun.
Pirinçlerine falan bir.
Şunun arasında fark var yok diyorsun. 4 veriyorsun, buna 1 veriyorsun.
Evet.
Yine beni buldun.
Evet kızım. Demek ki biri hak etmişsin, biri verdim yani.
Şaşırmadım, şaşırmadım. Şaşırmadım. Yine biri verdin
Ya.
Türkan
Ben bir şey
yani.
abla ben çok teşekkür ediyorum puanın için.
söylemek istiyorum. Eline emeğine sağlık Ezgi'cim. Ben bir şey söylemek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Gerçekten ben bugün çok gerildim.
Neden?
Çok üzüldüm.
Ay neden acaba?
Çok yıprandım.
Ne oldu?
Ben gitmek istiyorum. Gerçekten gitmek istiyorum.
Hayır.
Neden?
Aa.
Daha ortada bir şey yok. Kayınvalidenin saldırısına bakar mısın ya?
Ya benim yüzümden mi şimdi? Beni sabahtan beri gerginsin sen.
Allah aşkına ya. Gelinine 5 vermişim, bir sus.
Dünden beri at. O zaman ben hep ağlayayım.
Ezgi'cim sana teşekkür ediyorum.
Hep ağlayayım.
Teşekkür ediyorum sana.
Ay niye bir verdiniz, niye üç verdiniz?
Bu nedir ya? Sanki burayı sen mi yarattın?
Ağlamam.
Sen mi geldin buraya?
Hayatımda ağlamam.
Neysin sen? Nesin?
Ağlamam.
Nesin sen? Kraliçe misin?
Ben iki tane tabak için ağlamam.
Prenses misin?
Ağlamadan da yıkılmadan da giderim.
Nesin sen? Yıkılmadan gideceğim, emin ol.
Evet. Ben ağlayarak
Kazanırsam
Türkan
gidersin.
kazanacağım
Ben
ablacığım.
ama kazanamazsam da alır giderim.
ağlamıyorum. Sen dünden beri böyle.
En azından seninle artık gerçekten ben pes ediyorum.
Türkan abla.
Ya yenilmem.
Bitti. Halen konuşuyorsun, halen susmuyorsun.
Yenerim. Yenerim. He.
Altın yumurtlayan tavuğumu ben kaybedeceğim diye korkuyorsun.
Ben de altın yumurtlayan kaz. Türkan'cığım ne oldu sana bugün? Beni alt edemeyeceğini anladın ya. Gözyaşlarına boğuldun. Sinirlerim bozuldu canım benim. Yavaş ol.
Biraz duygusallaştım o kadar yani.
Ya ay finale bir gün kaldı ya.
Aynen. Evet.
Duygusallaşıyoruz.
Biraz gerildi ortam ama iyiyim yani.
Yani tamam, belki de bu hafta biraz böyle hani sıkıntılı gidiyor diye.
Gerçekten iyiyim. Evet, biraz öyle geçti. <laughs> Evet.
O yüzden ama hiç sıkma kendini.
Ama mutluyum, huzurluyum.
Ne güzel. Allah herkese iç huzuru versin.
Amin.
Amin.
Amin.